Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Benim adım Mesut Özbay. Özbağlıyım. Arkadaş da Emre Altıntaş. O da Özbağlı, benim yeğenim. Yaklaşık bir senedir bıçak işi yapıyoruz biz. Bunu profesyonel yapıyoruz. Makinelerimiz 3 beygirlik makinemiz var. 2 adet. Makinemizde kesinlikle taş yoktur. Taş kullanmıyoruz yani. Bakın zımpara var. 60 kum. Zımpara var. 80 kum. Skoç var. Bir de klav var. Bunlar bezdir. Bunlar kesinlikle bıçağımızı yakmıyor. Bakın başka yerde bıçak yandığı zaman şu hale alıyor. Görüyor musunuz bıçak? Bıçağın çeliği gidiyor bak. Ama bizim burada bıçaklar kesinlikle yakılmadan yapılıyor. Tertemiz yapılıyor. 5 aşamadan geçiyor. Göster abicim aşamamızı. Birinci aşama. Burada bıçağın en kalın çapakları alınıyor. İki taraflı şekilde yapılıyor. Bu birinci aşamamızda. Biraz daha ince zımparamız bu. Bu bizim ikinci aşamamız. Burada da orada kalan çapaklar alınıyor. Burası üçüncü aşamamız. Skoç dediğimiz. Skoç yani bu sert bir süngerdir. Burada da oradakinin çapakları alınıyor. Yani yavaş yavaş aşamalardan geçiyor. Efendim burası da son aşamamız. Şu anda 4 oldu. Eğer bu bıçak çok kötüyse, gerek duyulursa şurada bizim paramız daha var. O da 5. aşamamız. Bu arkadaş buna gerek duymadı. O yüzden burada 4 aşama yaptık. Buradan sonra bıçağımızı rahatlıkla kullanabiliriz. Ama dikkat etmek lazım. Ellerimizi kesiyor. Arkadaş gözlüğünü takıyor. Koruma eldiveni, kesmez eldiven kullanıyor. Yani tamamen iş güvenliğine riayet ediyor. Sayın halkımızı işini bilmeyenlere götürmesini istemeyiz yani. Buraya gelsinler. Bu çocuk 6-7 seneden beri bıçak bile ediyor kendi çapında ama burada profesyonel başladık artık. Bıçaklarımız bilendikten sonra kontrol edebiliyoruz böyle. Tabii her bıçak böyle keser de her bıçak böyle dönmez. Bakın her bıçak böyle keser ama her bıçak böyle dönmez. Bıçağımız zaten götürenler memnun. Bıçağımız daha sonra burada taşırken herhangi bir kaza olmasın diye arkadaşımız bunu iki kat kağıtla sarıyor. Daha sonra yine bunu burada besliyoruz.
Böyle bir hizmet yapıyoruz abi.
Efendim şu anda bıçak bileleme fiyatları ne kadar?
Efendim bıçak bileme fiyatı 10 lira yapıyoruz bıçağımızı. Ama sadece bilemiyoruz, yüzünü temizliyoruz. Sapında çatlak varsa onu onarıyoruz. Yüzünün kirini alıyoruz. Buyurun. Bu bıçak bir daha yanmaz. Halkımıza böyle bir hizmet sunduk. Arkadaş da bu işi yapıyor.
Var mı bunu?